İletişim Merkezi ben Yunus. Tuzlama ve küreme talebi doğru mudur? Molla Arap Mahallesi,
E, bir önceki bildirimler oldu, merak etmeyin, yazdık biz arkadaşlara, yönlendirecekler en kısa sürede araçları.
Vakıf Sokak. Hangi hastaneye gidecek hastanız?
Evet, haklısınız.
Ankara Caddesi güzergahı Yaşam Diyaliz'e gitmesi gerekiyor. Doğru mudur? Ayrıyeten sabah gelen diyaliz aracında bayırdan çıkamadığını da buraya belirtiyorum. Ben dilekçenizi öncelikli olarak ekliyorum buradan. Öncelikli dilekçeler en üste çıkıyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar acil olarak e, en hızlı şekilde ulaşmaya çalışacak yanınıza. Tekrardan geçmiş olsun. Sağlıklı günler dileriz.
Şey ya.